Nereden alalım?
Bir ses alacağım.
Ses, ses, 1, 2, 1, 2. Ses, ses.
Kanka benim kalp sesi
<laughs> Tamam. En baştan da alabiliriz bu arada.
yok yok.
<laughs> Çok eğlenceli. Ne oldu? <laughs> Merhabalar, ben Nükte Şençamlar. Çok uzun süredir miyop hastasıyım. İlkokuldan beri gözlük kullanıyordum. Daha sonra ortaokul itibariyle de lens kullanımına başlamıştım. Lens kullandığım için bir sürü göz problemi ve göz hastalığı olmuştu. Çok da hijyenik bir şekilde lens kullanmadığım için aslında bir sürü işte göz kuruluğundan tutun da mikrop kapmasına kadar bir sürü göz hastalığına yakalandım ve en sonunda artık doktorumla görüştüğümde hani ya lensleri bırakmam gerektiğini, gözlükle devam etmem gerektiğini ya da ameliyat olmam gerektiğini söylemişti. Sonra çok uzun zamandır zaten lazer ameliyatını araştırıyordum ama çok korktuğum için, operasyondan çok korktuğum için bir türlü cesaret edemiyordum ve çok sık 2 ayda bir zaten göz problemlerim olmaya başlamıştı lens kullanımı dolayısıyla. Bir gün Hülya hocama geldim, tekrardan bir kontrollerimi gerçekleştirdik. Yine bir göz problemiyle zaten gelmiştim. Kontrollerimi gerçekleştirdik ve sonrasında ameliyat olabileceğimi başladım. Tamam. Gözümün uygunluğu varsa ameliyat olabileceğimi söylemişti. Ben tetkiklerimin yapılmasını kabul ettim ama tabii ki de yani ameliyat kısmını zaten hiç düşünmüyordum. Daha sonrasında benim bütün kontrollerim, muayenem yapıldı ve gözüm operasyona uygun bulunuldu. Tamam dedim, yani bir gün artık yeter, hani ben bu göz damlalarını kullanacağıma, işte lensleri ya da gözlüğü kullanacağıma, tamam dedim, ben Hülya hocama güveniyorum, ben olacağım dedim ve bir günde gittim, tamam dedim, ameliyat günü alalım. Ameliyat oldum ve yani onu söylüyorum, ben ameliyat olduysam bence herkes ameliyat olabilir. Hiç korkulacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Gerçekten insan uyanınca her şeyi net görebilmek çok çok güzel bir duygu. Gerçekten bunca zaman çok boşuna korktuğumu hissettim. Ameliyat olmaya karar verdim. Gözlerim 4.75 ve miyoptu. Ameliyattan önce tabii ki de hani karar verdim ama çok gergindim. Sonrasında herhangi bir sorun yaşayıp yaşamayacağıma dair ya da numaralarım ilerleyen dönemlerde büyüyecek mi büyümeyecek mi aklımdan bir sürü soru geçiyordu. Ameliyat günü gittiğimde inanılmaz bir korku, inanılmaz kaygılıydım, panik içerisindeydim. Ameliyata girdim. Tam 5 dakika yani operasyon sürdü sürmedi. İşte başlangıcında hazırlıkla birlikte zaten çok kısa bir süre sürüyor. Ve ameliyata girdim, gözlüksüz girdim. Sonra elimi kolumu sallaya sallaya kendim yürüyerek ameliyattan çıktım ve yakınlarımın yanına gitmiştim. O gün böyle çok eğlenmiştik. Hani hafif bir batma ve böyle siyah kayak gözlüğü gibi bir gözlükle tüm gün takıldım. 24 saat boyunca onu kullandım. Ertesi gün Hülya Hanım'a geldiğimde muayene için ve gözlüğü çıkarmak için her şeyin yolunda olduğunu ve hiçbir sorun olmadığını, gayet başarılı bir operasyon geçirdiğimi söyledi. Şu anda 8. ayımdayım.
Operasyonun ve gerçekten çok mutluyum. Hayatımda verdiğim en doğru karar olduğunu düşünüyorum ve bunca zaman boşuna korktuğumu, hiç kimsenin korkmadan gerçekten doğru bir hekimle, doğru bir yerde bu operasyonu yapılabileceğini ve olabileceğine inanıyorum ve etrafımdaki herkese de bunu zaten söylüyorum. Ben olduysam bütün herkes olabilir. 4.75 miyoptum. Şu anda tamamıyla her iki gözüm de sıfırlandı. Gayet hemen işime başladım. Bilgisayar başı çalışıyorum. Bilgisayara bakmakta hiçbir sıkıntı yaşamadım. Direkt numaralarım sıfırlandı. Hülya Hoca'yı herkese tavsiye ederim. Hülya Hoca'yı herkese tavsiye ediyorum hatta. Yani benim karar verme sürecim, yani ben bence kolay bir hasta değildim. Çok korkulu ve çok panik ve her şeyi böyle araştıran bir hastaydım. Bence burada önemli olan gerçekten güvenilir bir hekim, uzman bir hekim, operasyon sayısı fazla olan bir hekim ve gerçekten hastanın ihtiyaçlarını bilen ve ona her an ulaşabileceğiniz bir hekim olması çok önemli. Bu yüzden Hülya Hoca ile birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben teşekkür ederim. <laughs>